Yalla.
Ee, merhaba arkadaşlar. Şu an uçurtma uçuruyorum. Tabii bu parkı Türkiye'de bulamazsınız. Irak'ta, Bağdat'ta bulunuyor. Şu an uçurtma düşmek üzere. Bakın. Evet. Görmek imkansız gibi ama kameraman göstermeye çalışıyor. Gördüyseniz gördünüz. Çok uzakta. Dünyanın rekorunu yaptık. Bizdeki ipler öyle böyle değil, çok az. Hani çok az bitmesine pili ipimizin, bakın. Çok az kalmış bitmesine. Hani dünyanın rekorunu kırdık. Ben ödül istiyorum ya. Hani dünyanın rekorunu kırmış olabiliriz. Düşüyor sanki. Neyse arkadaşlar, ee, bugünlük de bu kadar. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı görüş unutmayın. E, unutmayın. Görüşürüz.